yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr. Selahaddin Çakırgil, korktukça öldürüp öldürdükçe korktular. Geride utançları kaldı. Evet, tablo tam da böyledir. Bir terör devleti konumunda olan Sionist haydutlar çetesi İsrail rejimi her zaman olduğu gibi korktukça öldürüyor ve öldürdükçe korkuyor. Bu fâsid dair kısır döngü temelindeki barbarlığı şimdilik bir ateş-kesle durduruldu. Ama sionist rejim yeni tehditleri de sürdürüyor. Çünkü çok korkuyor. U S A emperyalizmi de ateşkesi iki taraftan ölümler olmasın diye sağladı. Ama sionist Yahudiler tek bir ölü verdiklerinden bile haber yansıtmadılar dünyaya. Ya hiç kayıp vermediler ya da kendi halkında bir panik oluşmasın diye söz konusu etmiyor. Nitekim üstelik de bir Yahudi olan Emily Wilder isimli bir kadın, İsrail'in Gazze'de işlediği cinayetlerin kabul edilemez olduğunu söylediği için Amerika'nın ünlü A P Haber Ajansı'ndan kovuldu. Bu yaklaşımı emperial dünyanın bütün medya organlarına teşmil edebilirsiniz. Sionist İsrail ve ardındaki güçler o en gelişmiş silahlarla, üstelik de ordusu devleti olmayan kuşatma altındaki Gazze'de sergiledikleri barbarlık sebebiyle dünya çapında tepki aldıklarını görünce ateş-kese karar verdiler. Bu durum İsrail rejiminin de Amerika ve diğer müttefiklerinin de psikolojik savaşı kaybettiklerini gördüklerinin işaretidir. Şimdi o militer üstünlüklerinin kendilerine yüklediği utancı gizlemek için Amerikan emperyalizmi her zaman olduğu gibi son üç hafta boyunca da seyirci kalarak teşvik ettiği Gazze'deki yıkımı telafi etmek için şimdi yardım yapacağından söz ederken kendisinin Orta Doğu şubesi konumunda olan İsrail rejimine de Gazze'ye yardımların kısa süreli olacağını taahhüt ediyor. Filistin meselesi sadece Filistinlilerin ve biraz daha geniş çerçevede Arap kavminin değil, ben Müslümanım diyen her insanın haklılık direnişidir. Müslüman olmasa bile insani vicdanı ölmemiş, özgür ruhlu insanlar da Sionist İsrail rejiminin ve onun arkasındaki emperyal güçlerin gaddarlığına, barbarlığına karşı çıkıyorlar. Savaşsız bir dünya ütopyadır. Sadece insanlar arasında değil, diğer canlılar arasında da ölümüne mücadeleler, savaşlar olduğu bilinmiyor değil. Yani kavgasız, savaşsız bir dünya hayal edilebilir ama bu bir ütopyadan ileri geçemez. Üstün olmak, üstünlüğü kabul ettirmek ve o kabule dayalı sahip olmak içgüdüsü yok olmayacağına göre kavgalar, isyanlar, direnmeler, savaşlar da hep olacaktır. Ancak bütün tarafları haksızlardan oluşan savaşlar da vardır. Bir tarafın haklı, diğerinin haksız olduğu savaşlarda. Ama iki tarafının da haklı olduğu bir savaştan söz etmek, hak kavramının ruhuna, mantığına aykırıdır. Yenik duruma düşen savaşçı haklılığını yitirmezse düşmanı karşısında beni zincire vurabilirsin, zindanlara atabilir, öldürebilirsin. Ama benim ruhuma, kalbime, beynime hakim olamazsın diye bir ruhi mukavemet gösterir. Öyle birisini gerçek manada mağlup etmek mümkün değildir. Bugün Filistin'in yiğit Müslümanları bu konuda örnek oluşturuyorlar. Gazze'deki, Kudüs'teki on binlerce Müslümanın onca yıkıntılardan sonra sevinç gösterileri yapmaları ateşkes için değil, biz son nefesimize kadar yine buradayız demek içindi. Gazze bombardımanında sergilenen barbarlık da Filistin meselesinin ta başından beri tekrarlanıp duran sahnelerinden farksızdır. Uluslararası hukuk açısından devlet statüsüne kavuşan Sionist haydutlar çetesinin silahsız, savunmasız sivillere karşı bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Deir Yasin'de, Tel Zaatar'da, Sabra ve Şetila'da çoğu kadın ve çocuklar olmak üzere binlerce insanı öldürdükleri katliamlardan hangisi o Siyonist katiller sürüsüne şeref kazandırmıştır? Hazreti Hüseyin de zahiren yenilmiştir Yezid karşısında ama on üç on dört asır geçtikten sonra bile kimdir kazançlı olan? Geçen hafta izlediğim bir videoda Amerika'dan gelen bir yaşlı Yahudi bir Filistinli aileyi evlerinden silah zoruyla çıkarmış. Filistinli aile burası bizim evimiz diyor. O Yahudi ise evet öyle ama ben olmasam da buraya siz yine gelemeyecek ve başkası gelecek diyordu. O ailenin yerinde olsak ne yaparız? Elimizde hiçbir silah olmasa taş atmayı olsun yapamaz mıyız? Evet, Filistin halkı da hiçbir şey bulamazlarsa taşlar atarak bu zorbalara direniyor ve o Siyonist haydutların ellerindeki en ağır silahlardan korkmuyorlar. Evleri, barkları, şehirleri dünyayı dehşete düşüren bombardımanlarla yıkılıyor. Onlar yine de direniş şuurunu yitirmiyorlar. Daha bir dirençli hale geliyorlar. Çünkü haklılar ve en büyük güçleri bu. Birileri gelip bizi evimizden, bahçemizden çıkarıp oraya yerleşirse silahımız yok diye kabul eder miyiz? Yoksa elimizdeki her imkanla gaspçı, işgalci zorbalara huzur vermemek ve hakkımızı geri almak için meşru müdafaa hakkımızla direnmez miyiz? Evet, Sionist Yahudi haydutlar çetesi olan İsrail rejimi sırtını Amerika'sıyla, Rusya'sıyla, A B'siyle bütün emperyal güçlere dayayarak Müslüman coğrafyasının kalbi mesabesinde olan Orta Doğu'ya saplanmış bir hançer konumundadır. Ama Müslüman halklar da burada var oldukça son neferine ve son nefesine kadar ellerindeki imkansızlıklara rağmen insan hak ve haysiyetini, şerefini korumak için direneceklerdir inşallah.